Herkese merhaba arkadaşlar. Önemli, dinlemenizi rica ediyorum. Bugün Grandpashabet hakkında bazı duyumlar almıştım. Yatırım işlemiyle alakalı insanları mağdur ettiğini öğrendim. Ben de denemek istedim. Bugün küçük bir meblağ yatırım tutarı yaptım. Şurada hatta görüyorsunuz ödeme aşamasında diye. 750 TL'lik. Lakin şöyle bir durum var. Arkadaşların söyledikleri gibi galiba dolandırıldık. Çünkü ödemeler hiçbir şekilde hesaba aktarılmıyor. Onu baştan söyleyeyim. Kredi kartı ile yapılan ödemelerde size yok trend kredi kartı, yok süper kredi kartı gibi seçeneklerden ya da havale gibi seçeneklerden örnek veriyorum. Bir transfer gerçekleştirdiğiniz zaman sizi saçma salak yok bilmem market kulüp, yok bilmem smart kulüp, yok bilmem şu com gibi sitelerden size satın aldırma yaptırıyor. Arkasından da ödeme gerçekleştiriliyor. Lakin ödemeyi hesaba aktarmıyorlar. Sadece kendi hesaplarında tutuyorlar. Grandpashabet artık insanları dolandırmaya başlamış. Şikayet var kısmındaki şikayetleri arkadaşlar dikkate alın. Bunların hiçbiri insanların canı sıkılarak yapmış oldukları şikayetler değillerdir. Hatta müşteri temsilcisi ile de yaptığımız görüşmelerde kendisi sürekli zaman kazanarak otomatik mesaj atma, yok ilgileniyoruz gibilerinden vesaire vesaire saçma sapan şeyler. E-posta yolu da aynı şekilde. Onu da söyleyeyim bu arada. Telefonda da çözüme kavuşturamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yatırdığınız para onların hesabında kalıyor ama sizin hesabınıza aktarılmıyor. Bu siteye para yatırırken dikkat edin.